Herkese merhabalar. Diyarbakır Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü Jimnastik Antrenörü Suna Kaymak. Kızım,
Ben İkranur Kaymak, beş yıldır jimnastik branşı yapıyorum.
bugün sizlere jimnastikte üçüncü dersimize başlayacağız. Yine dersimizi ısınarak başlıyoruz. İkranur, yine koşu pozisyonunda başlıyoruz dersimize. Tamam İkranur. Bizim elimizde bugün e, çember var. E, minder olabilir, bu ip olabilir. Siz farklı yollarla ısınabilirsiniz. Şimdi bu çemberle ısınmamıza devam edeceğiz. Öne geriye sıçra, içine gir ve dışına çık. Hayır, karşıya geçme. Bir, içine gir, dışına çık. İki, parmak ucunda. Üç, dört ve beş. Şimdi karşı tarafa geç. Sıçra sıçra. Bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi sağ ve sola doğru yapacağız. Evet. Bir, iki, üç, biraz kaydı. dört ve beş. Evet, çok güzel. Bir saniye İkracığım. Tek ayak. Tek ayağını kaldır. İçine gir, çık. bir, yavaş. iki, üç, dört ve beş. Diğer ayak. bir, iki, üç, dört, nefesini ver ve beş. Tamam, in, dinlen. Nefes al, ver derin derin. Şimdi e, jimnastik sporunda bir takım dönüşler var. E, temelde ilk başlayan sporcularda yarım yarım şeklinde başlıyoruz. Bunlar sıçrayarak tam tur dönüş, parmak ucu dönüş var. E, önce sıçrayarak tam tur dönüşte yarım dönüşlerle başlayacağız. Dairenin içinden çıkmamaya çalış. Dairenin içine giriyorsun. Hayır. Evet, şimdi. Yarım dönüş yapıyoruz. Tam duvara doğru dönüyorsun her seferinde. Bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Önünü dön. Şimdi tam dur döndürmeye çalışacağım. Yeni başlayanlarda sıkıntı olabilir. E, fakat ilerlemiş sporcularda bu biraz daha rahat oluyor. Çok sık tekrar etmemiz gerekiyor jimnastik branşında hareketin oturması için. Yapamamaları ya da e, dengelerini kaybetmeleri de çok normal. Şimdi tam tur dönüşle başlayalım. Bir, iki, üç, dört, yavaş ve son kez beş. Tamam, bunu bırakalım. Bir önceki dersimizde köprü çalışmasına e, yarım kalmıştı. Şimdi köprü çalışmasından devam ediyoruz. Tekrar uzanmasını istiyoruz. Biraz daha in. Evet. Dizlerini karnına doğru iyice çeksin. Sırt üstü yatıp ellerini bu pozisyonda, parmak uçları gergin bir pozisyonda omuzlarının altına koymalarını istiyoruz. Geçen dersimizde sporcuların kalçalarından, popolarından hafif yukarıya doğru kaldırmalarını, bu şekilde başlamalarını istemiştim köprüye. Şimdi biraz daha koluna dayanmasını isteyeceğim İkranur'dan. Koluna dayanarak köprü yapmaya başla. Bir, hafif hafif kalkışlar. İn. İki, küçük küçük. Üç, hafif dayan. Evet. Dört. Evet. Son kez beş. Kal, kal biraz böyle. Kaldığı pozisyonda sayın. En az üç ya da beş saniye kalmasını isteyin. İn. Şimdi tam köprü yapıyoruz. Kaldır. Kollarının omuz genişliğinde açık olduğunu ve iyice sıktığından emin oluyoruz. Bekle birazcık İkra. bir, iki, üç, dört ve beş. Dinlen. Dinlen. Bunu diğer derslerimizde yine tekrar etmeye devam edeceğiz. Şimdi öne geriye doğru yuvarlanmalar yapacağız. İkramım kalk. İstediğiniz şeyi yumuşak, çocuğun vücuduna zarar vermeyecek her şeyi evinizde kullanabilirsiniz. Paspas olabilir, halı olabilir, kilim olabilir, mat olabilir. Elinizde hangi araç gereç varsa o. Ee, İkra. Kalkışlar yapacağız. Geç buraya. Düz takla temelle başlayacağız. Ellerini omuz genişliğinde yere koymasını istiyoruz sporcudan. Kollarını çok fazla açmamasını. Yardım şekli boynundan ve kalçasını biraz altından, poposunu biraz altından destekleyerek yapıyoruz. Boynuna zarar vermemeye çalışıyoruz. Küçük küçük, evet. Bir kez daha. Ellerini omuz genişliğinde açtı. Kafasını iyice vücuduna yapıştırdı. İyice çenesini buraya yapıştıracak. Kafasını iyice içeri alacak. Poposunu kaldırıp ileriye doğru destekliyoruz. Bir kez daha tekrarlayalım. Bu hareketleri çok sık tekrar etmemiz gerekiyor iyice oturması için. iki, Üç. Bir kez daha, daha yavaş yap. Ellerini yere koydu omuz genişliğinde. Kafasını iyice içeri aldı. Poposunu kaldırdı. Dört ve son kez. Evet. Biraz daha hızlandı mı? Kendin yap şu an. Evet, gel. Ters takla basamaklaması yapacağız şu an. Oturduğun yerde otur. Dizlerini alıyorsun, iyice sıkıştırıyorsun. Dizlerini sarıyorsun iyice kollarınla. Kollarınla sarıyorsun dizlerini. Öne geriye doğru bu hareketi yaptırıyoruz. Ters takla basamaklama hareketi. Tekrar kalk. Evet. Üç, dört ve son kez beş. Ayaklarının üstünde kalk. Çömelik, çömelik pozisyonda biraz daha geriye gel. Gözükmüyorsun şu an. Evet. Çömelik pozisyonda parmak ucunda hız almasını istiyorsa parmak ucunda yükselebilir. Ellerini iyice geriye doğru aldırıyoruz. Parmak uçları gergin. Kafa iyice içeriye doğru gömülü. Yine çenesi vücuduna birleşik olacak. Sıktığına emin olacağız. Bitirmiyoruz hareketi. Geriye doğru gidip tam geri geliyoruz. Evet, vücudunu ayırmamasını istiyoruz bacaklarına. iki, üç, dört ve son kez beş. Şimdi yardımla yaptıracağım hareketi. Geriye doğru. Evet. Geriye doğru. bir, iki, üç. Biraz daha geriye gelelim. Tam gözükmek için. Evet, gel. Biraz daha öne git. Ellerini koyuyor. Kafası iyice birleşik. Geriye doğru. Evet. İyice çekiyor ve hareketi bitiriyor. Bir kez daha yapalım. Bir. Evet.